Sevgili arkadaşlar merhaba. Tam sayılarla ilgili dersimize tam sayıların kuvvetiyle devam ediyoruz arkadaşlar. Kuvvet alma işleminin ne olduğunu daha önceki yıllardan zaten biliyoruz arkadaşlar. Hatırlıyoruz. Ee, tam sayılarla ilgili bazı dikkat etmemiz gereken önemli noktalar var. Bu dersimizde arkadaşlar onlarla ilgili bilgi vereceğiz. Hem de kuvvet alma işlemini tekrar etmiş, tekrar etmiş olacağız arkadaşlar. Bir sayının kendisiyle tekrarlı çarpımına o sayının kuvveti diyoruz. Kuvvet bir sayının kendisiyle kaç defa çarpılacağını gösteriyor arkadaşlar. Bir sayıyı tekrarlı çarparak bu işlemin sonucunu bulmaya ise kuvvet alma diyoruz arkadaşlar. Mesela burada beş üç defa çarpılmış. Biz bu ifadeyi beş üssü üç kaç defa çarpıldıysa kuvvete onu yazarak üslü olarak ifade etmiş oluyoruz. Buradaki üstte yazdığımız şu sayıya üs ya da kuvvet ya da kuvvet, alttaki sayımıza da taban diyoruz arkadaşlar. Bunu daha önceki senelerden zaten biliyorsunuz. Burada eksi yedi arkadaşlar dört defa çarpılmış. O zaman eksi yedinin dördüncü kuvveti olarak yazmak zorundayız. Burada parantez önemli arkadaşlar. Parantezin önemini bir sonraki derslerimizde, bir sonraki sayfalarda göstereceğiz. Daha önceki senelerden yine hatırlıyoruz. Bir sayının ikinci kuvvetine özel olarak o sayının karesi, üçüncü kuvvetine de özel olarak o sayının küpü dendiğini biliyoruz arkadaşlar. Pozitif sayıların kuvveti alınırken hiçbir sıkıntımız yok. Daha önce gördüğümüz doğal sayıların kuvveti gibi uyguluyoruz. yedinin karesi demek yediyi iki defa yaz çarp demek. yedi kere yedi kırk dokuz olarak sonucu buluyoruz. üçün dördüncü kuvvet demek üçü dört defa yan yana yaz çarp demek arkadaşlar, seksen bir olarak buluyoruz. Artı beşin karesi, bunlar da aslında pozitif. Yukarıdaki iki örneğimiz de pozitif ama artı olarak ne yapılmamış, yazılmamış. Pozitif olduğu zaman biliyorsunuz işaret koymamıza gerek yok demiştik. beşin karesi beş çarpı beş demek. Sonucu yirmi beş olarak buluyoruz. Artı yedinin karesi yediyi iki kere yaz çarp demek. yedi çarpı yedi kırk dokuz olarak sonucu bulacağız. Bunları tekrar söylüyorum arkadaşlar. E, bildiğimiz şeyler. Daha önceden e, altıncı sınıfta doğal sayıların kuvvetini görmüştük. Onlarla aynı. Bizim bu sene önemli e, vurgulamamız gereken arkadaşlar negatif sayıların kuvveti. Negatif sayıların kuvvetinde e, kuvvet alma işlemini uygularken kolaylık olsun diye arkadaşlar biz çift sayıların kuvvetinin pozitif, tek sayıların kuvvetinin de negatif olduğunu bilmemiz gerekiyor. Bu zaten işlem yaptığımızda karşımıza çıkıyor. Eksi ikiyi dört defa yan yana yaz, çarp demek bu. Arkadaşlar e, bunları çarptığımızda sayılar iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, sekiz kere iki on altı. Sonucu on altı bulacağız. İşaretleri çarptığımızda eksi eksi artı, artı eksi eksi, eksi eksi tekrar artı olacağı için sonucumuz pozitif olacak. İşte biz her defasında bu işlemi yapmayalım diye arkadaşlar negatif sayıların çift kuvvetinin her zaman pozitif olduğunu aklımızın bir köşesine yazmamız gerekiyor. Negatif sayıların tek kuvveti de her zaman negatiftir arkadaşlar. üç defa yazalım, çarpalım isterseniz. Sonucu görürsünüz burada da.
E, ikinin küpü zaten sekiz olacaktır. Eksi ile eksinin çarpımı artı. Artı ile eksinin çarpımında ne olacak? Eksi olacak. Tekrar söylüyorum. Biz negatif sayıların kuvvetini alırken her zaman bu işlemi yapmamamız için negatif sayıların çift kuvvetinin pozitif, negatif sayıların tek kuvvetinde negatif olduğunu bilmemiz gerekiyor. Eksi üçün üçüncü kuvveti. İşlemimiz şu şekilde. Ne olacak? üç, üç, dokuz çarpı üç, yirmi yedi. Kuvvet tek olduğu için de sonuç negatif olacak. beşin karesinin yirmi beş olduğunu hepimiz biliyoruz. Kuvvet çift olduğu için sonuç pozitif olacak. Bu arkadaşlar işlemin sonucunu bulmamızda bize kolaylık sağlayacak. Mesela eksi ikinin beşinci kuvveti nedir? Şimdi kuvvet tek olduğu için bir kere sonuç ne olacak arkadaşlar? Negatif. ikinin beşinci kuvvetinde biz otuz iki olduğunu biliyoruz. Cevap olarak direkt otuz iki yazabilirsiniz. Eksi üçün karesi. Kuvvet çift olduğu için bir kere sonuç pozitif olacak. üçün karesinin dokuz olduğunu bildiğimiz için artı dokuz olarak yazabilirsiniz. Eksi beşin üçüncü kuvveti. Kuvvet tek olduğu için bir kere sonuç ne? Negatif. beşin üçüncü kuvvetinin yüz yirmi beş olduğunu biliyoruz arkadaşlar. O zaman sonucumuzu eksi yüz yirmi beş olarak yazabiliriz. Mesela son örneğimizde eksi birin kuvvetiyle ilgili olsun. Eksi birin yüzüncü kuvveti arkadaşlar. Kuvvet çift olduğu için bir kere sonuç pozitif olacak. birin bütün kuvvetleri de bir olduğu için arkadaşlar artı bir olarak yazabiliriz sonucu. Burada biraz önce gösterdiğimiz negatif kuvvet sayıların kuvvetinden de önemli olan kuvvetin parantezin içinde ya da dışında olup olmadığı sonucu çok etkiliyor arkadaşlar. Ee, negatif sayıların çift kuvvetinin pozitif olduğunu biliyoruz. Eğer bu işlemi parantezde bu şekilde yazarsanız sonuç pozitif. Yani artı on altı çıkacak. Ancak eğer parantez yok ise buradaki kuvvet, yani şu dört sadece ikinin kuvveti olacaktır. İşaretin kuvveti olmayacaktır. Yani bu işlemi biz şu şekilde yazarız. Eksi iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki. Bakın kuvveti, işareti ne yapmadım arkadaşlar? Tekrar tekrar yazmadım. Çünkü kuvvet sadece sayının kuvveti. Sadece sayının kuvveti olduğu için sayıyı tekrarlı yazdım. Dolayısıyla sonucumuz arkadaşlar eksi on altı olacaktır. Bakın bir önceki işlemde parantez olduğu için kuvvet işareti de kapsıyordu. O yüzden bunun işlemi şu şekildedir. Eksi iki çarpı eksi iki çarpı eksi iki çarpı eksi ikidir. Bakın ikisi arasındaki farkı görün arkadaşlar. O yüzden cevap artı on altı çıkıyor. Alttaki işlemde ise e, kuvvet sadece sayının kuvveti olduğu için işareti kapsamadığı için ben işareti bir kere yazdım. Sayıyı tekrarlı yazdım. Sonucum negatif çıktı.
Burada tekrar söylüyorum, dikkat etmeniz gereken nokta kuvvetin parantezin içinde ya da dışında ya da parantezli yazılıp yazılmadığı sonucu ne yapıyormuş arkadaşlar? Etkiliyormuş. Mesela eksi üçün karesi, bak burada kuvvet parantezin dışında olduğu için hem işareti hem sayıyı kapsar. Yani bunu iki defa eksi üç çarpı eksi üç işaretiyle birlikte yazarsınız. Eksi ile eksinin çarpımı artı olduğu için üç kere üç dokuz olduğu için sonucumuz pozitif çıkacaktır. Ama bir sonraki örnek olan eksi üçün karesinde dikkat ettiyseniz kuvvet işareti ne yapmıyor? Kapsamıyor. O yüzden eksiyi bir kere sayıyı tekrarla yazıyorum. Sonucum ne olacaktır? Eksi dokuz olacaktır. Yani parantez olmasa arkadaşlar, kuvvet çift olsa da olmasa da negatif bir sayının çift kuvveti negatif çıkar arkadaşlar. Bunu unutmayın. Bu yedinci sınıfta arkadaşlar öğreneceğiniz en önemli konulardan bir tanesiydi. Bunun haricindekiler arkadaşlar daha önce bildiğimiz şeyler. Birin bütün kuvvetleri birdir. bir üssü bir, bir olacak. bir üssü otuz iki, bir olacak. bir üssü yüz, bir olacak. Eksi birin kuvvetleri arkadaşlar. Burada kuvvet çift ise sonuç pozitif, tek ise e, sonuç negatif olacaktır. Biraz önce buna bir örnek vermiştim. Eksi birin bin dört yüz elli üçüncü kuvveti. Kuvvet tek olduğu için sonuç eksi bir çıkacaktır. Eksi birin iki bin on altıncı kuvveti kuvvet çift olduğu için artı bir çıkacaktır. Biraz önce anlattığımız gibi burada yine paranteze dikkat ediyorsunuz. Mesela eksi birin iki bin on altıncı kuvveti arkadaşlar bu şekilde yazdığımızda artı birdir. Kuvvet çift olduğu için, ancak eksi birin iki bin on altıncı kuvveti eğer parantez uygulamazsanız arkadaşlar kuvvet çift olsa sonuç negatif olacağı için değerimiz eksi bir olacaktır. Bir sayının sıfırıncı kuvveti her zaman birdir arkadaşlar. Bunu unutmayın. ikinin sıfırıncı kuvveti birdir. Eksi beşin sıfırıncı kuvveti birdir. Burada yine paranteze vurgu yapmak istiyorum arkadaşlar. Eksi beşin sıfırıncı kuvveti eğer parantez olmazsa eksi birdir. Çünkü buradaki sıfır beşin sıfırıncı kuvvetidir. beşin sıfırıncı kuvveti bir olacaktır. Önünde de eksi olduğu için sonuç eksi bir olacaktır. Mesela eksi ikinin sıfırıncı kuvveti yine eksi birdir. Ama eksi ikinin parantezli sıfırıncı kuvveti yazarsanız sonucu ne yapacaksınız? Artı bir bulacaksınız. Parantez bu derece önemli arkadaşlar. Sıfırın pozitif kuvvetleri arkadaşlar. Sıfırın e, bütün kuvvetleri zaten sıfırdır. E, sıfırın yüzüncü kuvveti sıfırdır. Sıfırın yirminci kuvveti sıfırdır. Burada arkadaşlar sıfırın işareti olmadığı için parantez olup olmaması önemli değil. Yani burada zaten sıfırın önüne eksi işareti ne yapamazsınız? Koyamazsınız. Sıfırın bütün kuvvetleri sıfırdır. Önemli bir durum, sıfırın sıfırıncı kuvveti belirsizdir arkadaşlar. Ee, bunun sonucu yoktur. Onun kuvvetlerini bulurken de onun üzerinde doğal sayı kaç ise birin yanına o kadar sıfır buluruz. Ve sıfır koyarız. Yani on üssü sıfırın bir olduğunu zaten biliyoruz. on üssü bir ona eşit, bir sayının e, birinci kuvveti her zaman kendisine eşittir. on üssü iki birin yanına kuvvet kaç ise o kadar sıfır yazarsınız arkadaşlar. Yani onun karesi yüze eşittir. Onun kübü bine eşittir. E, üç sıfır kuvvetimiz üç olduğu için birin yanına üç sıfır yazarız. Onun yirmi beşinci kuvvetinde de arkadaşlar birin yanına yirmi beş tane sıfır yazarsınız. Bunu unutmayın. Arkadaşlar bazı arkadaşlarımız hocam bir de onun yanında işte onun sıfırı var diyorlar. Ee, onu saymıyorsunuz arkadaşlar. Kuvvet kaçsa o kadar sıfır koyuyorsunuz. Bununla ilgili e, kaç basamaklıdır e, onun kuvveti şeklinde verilip kaç basamaklıdır diye e, sorular soruluyor. Mesela on üssü yirmi beş yirmi altı basamaklıdır arkadaşlar. Niye? yirmi beş tane sıfır vardır. yirmi beş tane sıfır yirmi beş basamak yapar. Bir de bir vardır. yirmi altı basamak dersiniz. Mesela on üssü üçün üç tane sıfır vardır. Buradan üç basamak gelir. Bir de bir vardır. dört basamak olur arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda zaten bunlarla ilgili videolar, bunlarla ilgili sorular çözeceğiz arkadaşlar. Umarım faydası olmuştur bu videomuzun da. Ee, bir sonraki videolarımız soru çözüm videosu olacak arkadaşlar. Tam sayıların geneliyle ilgili, e, tam sayılarda işlem önceliği ile ilgili sorular çözeceğiz. Tam sayı problemleri ile ilgili örnekler çözeceğiz arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızı e, heyecanla bekleyiniz.